Miraç.
Baba.
Şimdi biz ne açacağız? Sürpriz bir yumurtamız var.
Evet.
Mutlu musun?
Mutluyum.
Bunu kim almış? Nurcan ablası almış Miraç'a.
Evet.
Evet. Şimdi hadi aç bakalım. Evet.
Çabuk.
İçinde ne var?
Bak çabuk var.
Parça boz mu? Yapboz. <laughs> Hadi gel bakalım dök. Dök bakalım ne var içinde. Aa, yapboz parçaları var. Gel. Ay ay düştü.
Hadi bu ne?
Bilmiyorum, bakacağız.
Tut tut.
Başka yere düşen ne? Yere başka bir şey düştü mü?
Tut.
Yere başka bir şey düştü mü Miraç? Bak bakalım.
Hadi.
Düşmemiş mi? Tamam. Yapboz parçaları var.
Hadi bu ne?
Hiçbir fikrim yok. Hepsine bakacağız şimdi. İçinde ne çıktı? Birçok oyuncak çıktı gibi duruyor. Bir dakika. Aa, birazcık daha.
Nasıl yapıl? Nasıl yapılır?
Nasıl yapılır bakacağız, evet. Hı.
Böyle yapıl anne.
Evet, içi boşaldı. Evet. Bu neymiş? Evet, sürpriz yumurtamızı çıkarttık, döktük. İçinde ne var? Yapboz parçaları çıktı. Miraç yapboz yapmayı çok seviyor, değil mi Miraç?
Tamam.
Bakalım. Evet, yapboz parçaları var ve Miraç yapboz parçalarını yapmayı çok seviyor.
Olmadı anne.
Olmadı mı? Beraber yapalım. Bak şöyle. Şöyle. Gel gel gel, dur bakalım. Şöyle olur gibi. Bak şöyle oluyor gibi Miraç.
Anne. Anne adı bu ne?
Bunları daha sonra beraber yapabiliriz.
Adı bu ne?
Adı ne bakalım?
Böyle tutun anne.
Böyle mi? Kağıdında ne yazıyor bakalım? Şöyle bir şeymiş. Şimdi yakala. Üçüncü zıpla bas. Evet bak şöyleymiş Miraç. Bak şimdi. Böyle yapıyormuşsun. Evet sonra bırakıyormuşsun. Ama olmadı. Allah Allah. Ha. Bir de ha bak bunu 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 unuttuk Miraç. Bak şimdi ne yapıyoruz? Koy onu. Koy onu şöyle yapıyormuşuz. Böyle. Oy.
Şöyle, şöyle, şöyle. Bak şimdi. Böyle de zıplıyormuş o. Bir de ne çıktı Miraç? Bunlar ne? Bunlar da Lego. Yapboz. Yapboz çıktı. Peki bu ne? Ne olduğunu bilmiyorum doğrusu. Neye benziyor? Onda hiçbir fikrim yok.
Böyle.
Ee, bu da böyle bir şey herhalde. Hı? Evet. Aa, bunlara bakmamız lazım kartlarımıza. Hmm.
Döme, döme, döme bu.
Evet. Bak zıp zıpmış bu. Böyle zıp zıp.
Döme, döme bu.
Dövme mi?
Döme.
Hmm.
Bakalım döme.
Evet, bunları tek tek sonra inceleyeceğiz. Hoşça kal de Miraç.
Hoşça kal.
El salla.
Bye bye.
<laughs>